Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Bugün yine görevler geldi. Bugün Cuma. Bugün e, altmış dokuzuncu yetmişinci görevleri oynayacağız. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar barikat olacakmış. üç glacier, üç tier, üç seviye e, buzlar gelecekmiş herhalde. V S Spartan kılıçlı bir şey diyor. <clears throat> Arkadaşlar paranız ne kadar ama? Bir dakika, şuradan bir büyücü çıkarabilirsek çıkaralım. Arkadaşlar bir de neden uzun zamandır Stick War Legacy videosu gelmiyor? O yıldırım büyüsü verdi, tamam. O arkadaşlar ama bunlar çok kişi ya. Hemen büyücü çıkaralım. Arkadaşlar hiç yükseltme vermedik ama. Bu arada ben üç tane elit birliği aldım arkadaşlar. Bir tane sandıktan çıktı. iki tane de ben ee, asasını aldım. Arkadaşlar bence biz bunları halledebiliriz. Biz gene bütün elit birliklerimizi kullanalım arkadaşlar. Neden? Çünkü sıkıntı değil yani. Arkadaşlar böyle tanklayalım. Arkadaşlar bence alabiliriz biz bu takviyeyi. Bilemedim ama. Ee...
Sıkıntı yok ya, alırız alırız alırız. Arkadaşlar bu arada neden uzun zamandır Stick War Legacy videosu gelmiyor? Arkadaşlar Stick War Legacy'de yapacak bir şey bulamıyorum. Yani görevler geldikçe çekiyorum arkadaşlar. Ee, birinize bir tane e, zombi modunda rekor denemesi yapacağım demiştim. Onu yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da Stick War Legacy'ye final veririz ama bu Stick War Legacy'nin sadece görevleri geldikçe videosunu çekerim. E, görevleri gene oynayalım ama genel olarak e, final verelim Stick War Legacy rekor denemesini yaptıktan sonra. Arkadaşlar pusu olacakmış. O Stick Wrath bir o yerler gelecekmiş. Bir kere daha gelmişler zaten. Arkadaşlar o zaman biz bir kılıçlarla dalalım. Arkadaşlar tamamdır. Oo, buna, bu nasıl bir şeymiş? Dev gibi. E, bir tane daha gelmişti. O, o da patrondu ama o biraz da bunun küçüğüydü. Bilmem ki arkadaşlar bu çok güçlü bir şey mi acaba? Bir dakika, kaç dakikamız var? İki dakikamız var. Oho, biz her türlü alırız iki dakikada bunları. Arkadaşlar bir dört sıra yapalım da alalım. Zaten video gene on dakika olmayacak büyük ihtimalle. Önceden Stick War Legacy'nin e, videoları çok uzun olurdu. Şimdi hiç uzun olmuyor. Görevleri olsun. Yani zor görevler olunca biraz zor şey oluyor tabii, uzun olabiliyor. Ya da biraz da asker biriktirelim biz gene. Çünkü şu ortadakinin ve diğerlerinin nasıl bir güçte olduğunu biliyor, biliyorum aslında şu arkadaki, ama şu öndekini bilmiyorum. Çünkü arkadakiler e, önceden geldiğinde çok güçlü değil ama bunları güçlendirmiş olabilirler. Hiç belli olmaz yani. Bir yandan da video uzasın biraz.
Ama arkadaşlar şu, şu kılıçlı da gelsin. Zaten kaç sıra? beş sıra yapmışız. Dalalım. Baksanıza şunun cambarına. Bence bizim almamız lazım. Ama isterseniz abartmayın yani. Ya bir tane bir tane altın sperton basalım hocam, bu ne ya? Hah, oh be sonunda. Arkadaşlar böyle düşman olur Allah aşkına yani. Bu nasıl bir bu boss bildiğin ama mini boss aslında. Bakın bir altın Sparta'yla geldim, mızrakla tek yedi yani. Mızrak attım tek yedi. Çok da yani güçlüymüş aslında. Arkadaşlar illa büyü bastıracak da bu artık bir kural olarak o kural oldu, kural oldu yani. Sandıklarımızı açalım. İşte öyle arkadaşlar, Stick War Legacy bilmiyorum. Belki görevleri yani final ver. Bütün görevleri bitirdikten sonra yani büyük ya o zaman final veririm Stick War Legacy tamam bilmiyorum. Yani bütün görevleri oynamadan da belki Stick War Legacy'ye tamamen final veririm hiç e, çekmemek için. Oo, Kai Rider diyorsun ha. Okey tamam. İyidir. Tamam arkadaşlar, bu arada ben yüz yirmi sekiz bin elmas biriktirdim. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.